Sen çok tatlısın.
JUHON T V 구독해주세요.
Numaralı Jun ve Hon arkadaş Jun ve Hon arkadaşımızı sahneye davet ediyoruz. Yelili yelila ama Dok dok dok, çevirdeki takla, sara takla, sara takla, dok dok dok, çevirdeki ya, nufakla, nufakla, dok dok, sara takla, sara takla, sara takla. Ya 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 ya, paya bila yut, ona geçelim oyunu yapma, kadını küçük bu buna sana göre kötüsünü ya, evet tarım, yıkanı bana delik bu bu ne hey yapma, ben abi ne flavor, tu fakir mı bu kızlar abi şikatabla. Ya li li u ye li la, vıs vıs nıskilik yama, u gelo li le la, zgaro fikele bir gama, hep diye vadiril fuk, hep uygusu lihlahi, ulid karari maganuk, min miktari bismahi. Ya li li u ye li la, vıs vıs nıskilik yama, u gelo li le la, zgaro fikele bir gama, hep diye vadiril fuk, hep uygusu lillahi, ulid karari makanuk, min miktari bismahi.
오, 야, 케이팝 스타 나와도 되겠네.
Üçüncü olarak birinci çocuk olan Hon ve arka, Hon arkadaşımızı babalar şiirini okuması için sahneye davet ediyoruz.
몇 개 있는 거야, 도대체?
Hayır sen şiir oku. Sen şiir.
준비 많이 했네.
Babalar, babalar çok önemlidir. Babalar çok özeldir. Babalar bu evin koruyucudur. İşçi işçi, ne kadar çalışkan. Baba, seni çok seviyorum. Dördüncü olarak ikinci, ikinci çocuk olan Jun arkadaşımızı iki tane şiirini okuması için sahneye davet ediyoruz. Babam, varsın kalmasın babadan villa, olmasın para ya da araba. Üzülme baba, takma kafana, helal ekmek getirdi ya o yeter bana. Babaya, Bir baba babayı toprağa verir. Bir baba yüreği babaya erir. Bir baba babayı her yerden görür. Bir baba babayı bekler başına. Baba gider baba kalır ardında. Baba ağlar garip kalır yurdunda. Her bir baba evladının derdinde. Baba derdi derde ekler başına. Baba diye yüreklere köz düşer. Babadan oğula güzel söz düşer. Yaralı yürekler yere tez düşer. Acıdan babalar teker başına. Her odanın içinde bir baba var. Baba kokusunu yayan sabah var. Baba yüreğinde geniş oba var. Evlat kondurmaya bekler başına. Sonuncu olarak duvardaki bütün mektuplarını açmasını istiyoruz.
<laughs>